Yeni evlenecekler, bu bölüm tam size göre. Kameralarımız Urfa'ya çeviriyoruz. Evet Hilal, söz sizde.
Efendim, özellikle evini yenileyecekler ve evlenecekler ekran başına diyoruz. Çünkü birbirinden güzel ev tekstili ve perde ürünlerini sizlerle buluşturacağız. Nasılsınız öncelikle Halil Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Şimdi mağazanın kuruluşu aslında çok eskiye dayanıyor. Buranın yüzü her ne kadar yenilense de çok köklü bir mağaza.
Doğru.
Sizden dinlemek istiyorum.
Doğru. Şimdi mağazamız 1960 yılından beri kurulan bir mağaza, firmamız daha doğrusu.
Evet.
1960'tan bu başladığında perde ve mefruşat mağazası olarak başladı. En son 1993'te de Taç bölge bayisi olarak hizmet vermeye devam ediyoruz şu anda.
Hı hı.
Hizmet verdiğimiz yerlerde işte Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Kilis olarak nevresim ve ev tekstilinde hizmet veriyoruz.
Evet.
Perde olarak da Türkiye'nin her yerine perde sevkiyatımız oluyor burada.
Evet. Şimdi çeyiz dizenler daha iyi anlayacaklardır beni ama bence bir evin olmazsa olmazı dekorasyonun en önemli parçaları.
Evet, zaten öyle bir, yani evlenecek bir kişinin tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yani beyaz eşya ve mobilya hariç tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Evet. Burada bir de galiba siz toptan yaptığınız için bu işi, yani buradan çıkıyor bütün bölgelere, hatta İstanbul'a bile gönderebiliyorsunuz.
Perde olarak gönderebiliyoruz, evet.
Peki bu süreci bize biraz anlatabilir misiniz? Yani son tüketiciye nasıl ulaşıyor ürünler?
Son tüketiciye şimdi biz burada pazarlamacı arkadaşlarımız var. Buradan dediğimiz bölgelere pazarlamacılar aylık gidip bütün perakendecilerimizi ziyaret edip orada yeni çıkan ürünleri.
Hı hı.
Çünkü her sezonda yeni trendler çıkıyor ve biz gidip bu trendleri tanıtıyoruz müşterilerimize. Oradan işte sipariş alıyoruz. Sipariş aldıktan sonra da buradan kargoyla, sevkiyatla müşterilerimizle buluşturuyoruz. Onlar da perakendecilerle buluşturuyor.
Peki firmalarla olan diyaloglarınız, onların memnun etme politikanız nedir?
Şimdi ürünleri burada sevk ederken aldığımız siparişleri zamanında teslim ettiriyoruz. Ve biz burada ev tekstil olarak, taç olarak ve perde olarak sattığımız tüm ürünleri garantili.
Hı hı.
Yani herhangi bir sıkıntıda hiç sorgusuz sualsız geri alıyoruz, yerine yenisini veriyoruz.
Yani çözüm odaklı çalışıyorsunuz.
Evet, hiç sıkıntısız yani.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelip bizi ziyaret ettiğiniz için, görüşlerimizi aldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Evet, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Halil Bey'le keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımız neresi olacak? Şimdi söz tekrar İvana Sert'te.